Herkese selamlar. Bugün yatırımcıların grafiklerinde her gün gördüğü ama aslında tam olarak ne anlama geldiğini pek de bilmediği bir konuya, hacme biraz daha yakından bakacağız. İnanın bana, o gördüğünüz basit yeşil ve kırmızı çubukların arkasında çok daha büyük bir hikaye var. Hiç durup kendinize bunu sordunuz mu? Yani grafiğinizdeki o renkli hacim çubukları size gerçekte ne anlatmaya çalışıyor? Belki de size hikayenin sadece çok küçük, hatta en yanıltıcı kısmını gösteriyorlardır. Hadi gelin en temel yanılgıyla başlayalım. O standart hacim çubuklarının bize sunduğu görsel bilgi aslında tehlikeli derecede basit bir özet. Şimdi bakın, buradaki asıl olay şu. Yeşil bir hacim çubuğu gördüğünüzde aklınıza sadece alıcıların olduğu geliyor, değil mi? Kırmızı görünce de sadece satıcıların. Ama bu kesinlikle doğru değil. Gerçekte her bir çubuk hem alıcıların hem de satıcıların gücünü içinde barındırıyor. Gördüğünüz o renk var ya, o sadece hangi tarafın o savaşı net olarak kazandığını gösteriyor. O kadar. Yani o tek bir çubuğa baktığınızda aslında bu dört unsuru birden düşünmeniz gerekiyor. Biz neyi görüyoruz? Sadece toplam hacmi ve net sonucu, yani rengi. Ama işin sırrı o kırmızı mumun içindeki alıcılarda ya da o yemyeşil mumun içindeki satıcılarda gizli. İşte bu görünmeyen dinamik her şeyi değiştirme potansiyeline sahip. İşte bu durum bizi piyasa analizindeki en temel tartışmalardan birine getiriyor. Fiyat ve hacim arasındaki ilişki tam olarak nedir? Bu konuda iki farklı kamp var. Bir yanda akademik dünya var. Yapılan bir sürü resmi çalışmaya, istatistiksel teste bakıp diyorlar ki fiyat ve hacim arasında güvenilir doğrudan bir bağlantı bulamadık. Diğer yanda da piyasanın tozunu yutmuş tecrübeli yatırımcılar var. Onlar içinse hacim, fiyat hareketlerinin ne kadar güçlü ve gerçek olduğunu anlamak için olmazsa olmaz bir teyit aracıdır. İşte milyon dolarlık soru da bu. Akademisyenler mi haklı yoksa yıllarını bu işe vermiş yatırımcılar mı? Belki de her iki taraf da resmin bir parçasını kaçırıyordur ve asıl cevap çok daha farklı bir bakış açısında saklıdır.
İşte tam bu noktada bu paradoksu çözebilecek ve hacme yepyeni bir gözle bakmamızı sağlayacak bir formülü, bir konsepti masaya yatırıyoruz.
RSI'yi çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir varlığın fiyatının ne kadar hızlı yükseldiğini veya düştüğünü ölçen standart bir momentum göstergesidir. Buradaki anahtar kelime ne? Fiyat.
İşte o aha anı tam da burada başlıyor. Düşünsenize, herkesin bildiği bu güçlü aracı alıp bambaşka bir veri setine, yani hacme uygularsak ne olur?
İşte bu slide her şeyi özetliyor aslında. Hacim RSI'yi kullandığımızda artık olay fiyatla ilgili olmaktan çıkıyor. Bu gösterge bize piyasaya katılım momentumunu ölçüyor. Yani insanların ne kadar hızlı bir şekilde piyasaya dahil olduğunu ya da piyasadan kaçtığını gösteriyor. Bu oyunu tamamen değiştiren bir bakış açısı. Peki bu yeni çerçeveyi alıp hemen pratik bir senaryoya uygulayalım. Bu bakış açısı özellikle piyasadaki eski ve yeni varlıklar arasındaki temel farkı anlamamızda inanılmaz işe yarıyor.
Teori aslında çok basit. Piyasada uzun zamandır olan eski varlıklar, geçmişte daha yüksek fiyatlardan alım yapmış ve şimdi zararda bekleyen tuzaktaki yatırımcıların ağırlığını sırtında taşır. Oysa yeni varlıklar böyle bir geçmişleri olmadığı için adeta boş bir tuval gibidirler ve büyümek için önlerinde daha temiz bir yol vardır.
Buradaki kilit nokta şu. Eski bir varlık fiyat olarak yükselmeye çalıştığında daha önce tepeden alıp aylarca, belki de yıllarca zararda bekleyen ve ah bir maliyetime gelse de satsam diyen dev bir yatırımcı kitlesiyle karşılaşır. Bu da fiyat üzerinde sürekli bir satış baskısı, bir ağırlık oluşturur.
İşte bu, hacim RSI analizinden yatırımcıların doğru fırsatları bulmasına yardımcı olacak çok basit ama çok etkili, uygulanabilir bir kural ortaya çıkıyor.
Bu sıfır noktasını bir varlığın uzun vadedeki sağlığı için bir tür turnusol kağıdı gibi düşünebilirsiniz. Eğer bir varlık piyasaya çıktığı andan itibaren bu çizginin üzerinde kalmayı başarıyorsa bu bize güçlü bir katılım momentumu ve dolayısıyla rally potansiyeli olduğunu fısıldar. Ama eğer altına düşerse bu bir zayıflık ve o bahsettiğimiz tuzaktaki sermayenin bir işareti olabilir.
Şimdi gelin bunu gerçek bir örnekle görelim. TRB, eski bir varlık olmasına rağmen piyasaya çıktığı ilk günden beri bu sıfır noktası kuralına hep sadık kalmış ve sürekli üzerinde işlem görmüş. Sonucunda görüyorsunuz zaten %48 binlik akıl almaz bir performans.
Bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım, UNF'ye. Başlarda o da sıfır noktasının üzerinde kalmak için epey bir mücadele vermiş ama sonunda kaybetmiş. Çizginin altına indiği andan itibaren ne oldu? O bahsettiğimiz tuzaktaki yatırımcıların satış baskısı devreye girdi ve varlık bir daha asla kendini toparlayamayarak uzun vadeli bir düşüş trendine girdi.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra ne yapmalıyız? Gelin bu yeni bakış açısını özetleyelim ve analizlerimize nasıl entegre edebileceğimize bakalım. İşte bugünden itibaren analizlerinize hemen uygulayabileceğiniz 3 basit adım. Birincisi, o basit kırmızı ve yeşil renklerin ötesine bakın, onları sorgulayın. İkincisi, katılım momentumunu ölçün ve üçüncüsü, potansiyeli yüksek varlıkları bulmak için bu sıfır noktası filtresini kullanın.
Ve unutmayın, bu anlattıklarımız bir son nokta değil. Aksine piyasayı çok daha derin bir seviyede anlama yolculuğunuzda atacağınız çok önemli bir ilk adım. Hacmin dilini çözmeye başladığınızda inanın bana, grafiklerin size anlattığı hikaye tamamen değişecek.